Bu abone olan canın bavulu. Bu da bol like atan canın bavulu.
Oyuncu aile.
Evet canlar, oyuncu ailenin otel kurma oyunu devam ediyor. Oyuncu ailenin otelini kuruyoruz ama biz ne unutmuşuz biliyor musun?
Neyi unuttuk?
Dur paramızı alalım şuradan, unuttuğumuzu söyleyeceğim. 7 konuşamadım.
Sen 7 milyon, sen milyar.
Parayı görünce şok oldum canlar, şu paraya bakın.
<laughs> Dilimiz tutuldu, dilimiz.
7.1 milyon birikmiş, toplamda 8.5 milyon paramız var.
Wow.
Biz ne unuttuk biliyor musun? Canlar gelmeye başladı başında da gördüğünüz üzere ama oda yok. Canlar oda yapmayı unuttuk, oda.
Nasıl? Nerede uyuyacak bu insanlar?
Bu canlar nerede kalacak işte, oda yapalım.
Nerede kalacak? Hemen odamızı yapalım ya.
Hemen bak şuraya bir havuz yapalım. Otelimizi yapalım sonra.
Hayır gittik helikopterinden ağrı.
Hepsini aldık ama
Hepsini aldık. Yatacak yer yapmamışız.
yatacak yerleri yok canların, yatacak.
Bu insanlar nereye yatacak?
<laughs>
Hemen yapıyoruz canlar. Çok özür diliyoruz.
Şimdi havuzlarını yaptık.
Ha, işte bak.
Önce gelir gelmez havuza girsinler akşam olmaya.
İşte bak bak.
Direkt balkondan havuza atlayacak canlar.
Ya çok güzel değil mi ya? Ve burada ne yapıyoruz?
Bunu bir şey söylemeyi unuttum. Burada para kazanıyor sanırım. Bak tip barlar var.
Evet.
Sanırım buraya para atıyorlar ve bir şey söylemeyi unuttum. Canlar bu oyunda gizli bir yer varmış. Hava aydınlık olsun oraya götüreceğim. Hem de sizi uçakla götüreceğim.
Woo, ciddi mi?
Gizli bir parkur yeri varmış.
Hadi ya.
Ciddi söylüyorum.
Ya bunları neden ben bilmiyorum dostum.
<laughs> Otel kurma oyunu komple bitireceğiz canlar.
Hemen. Aynen hemen gidip öğrenelim.
Ay bak buraya, hayır Robux'la almayacağım. Yeter buraya.
Aynen bence de yeter. Bu kadar çok.
Hayır almayacağım.
<laughs> Evet biz.
Bu odalar hep birbirinin aynısı. Bak bir tanesini tasarlayalım, inceleyelim ama akşam oldu ya. Işıklandırmayı alalım da öyle inceleyelim.
Evet ya aynen ışıklar.
Heh, gelsin ışıklar, çok güzel.
Evet. Ama çok güzel değil mi? Bak burası bir çift odası.
Sade. Aynen ama böyle çok sade.
Tek kişilik değil ama çok güzel bak.
Bence de servisi de açalım hemen şuraya.
Burada da aynen bak buranın ikinci bir yer oluşu da çok güzel.
Tip box da koyalım. Ah çok güzel.
Tek bir oda şeklinde değil, ikişer odamız olup suite olup kendileri çok güzel bir odamız.
<laughs> Hemen koridoru da kurduk canlar. Diğer odalarda dizayn edip hemen geliyoruz. Evet canlar, dekorasyonları koyduk. Üst kata çıktık. Sanırım üst kata da oda yapacağız. Çünkü bir sürü can uçakta geliyormuş şu an. Hemen yapmamız lazım.
Woo!
Hemen canlar gelmeden.
Hepsine oda lazım. Hepsine oda lazım. Allah'ım yetişmeyecek.
Bir sürü can var gelen yolda.
Hepsini karşılamamız lazım. Karşılama ekibi hazır mı? Break break. Aa balkondaymışız.
Aynen. <laughs>
Balkondan sesleniyorum size. Break break.
Canlar hemen burayı kurduktan sonra uçakla gizli yerimize gideceğiz. Devamını izlemeyi kaçırmayın. Efsane bir yer olacak. Hadi hepsini bitirelim.
Hadi.
Canlar odalarımızı bitirdik ve otele bağladık biliyor musun? Bak direkt odalarımızdan otele giriş var.
Harika.
Canlar buradan geldiği zaman direkt bağlanacaklar.
Evet.
Hemen odalarına çıkacaklar.
Paramızı alalım, paramızı, paramızı.
Birikmiş mi paramız?
Yani çok sayılmaz ama bir.
200k birikmiş. Tamam ya, hala 7 milyonumuz var canlar. Her şeyi yapacağız. Bu helikopter de var. Helikopter de süreceğiz ama şu an gizli yere gidiyoruz. Şimdi golf arabamıza bindik. Uçağımıza gidiyoruz. Uçakla da gizli bölgemize gideceğiz.
Sen artık bu golf arabasını sürmeyi öğrendin dostum.
Tabii. 3. bölümü.
Artık bir zahmet öğreneyim diyorsun.
Yani.
<laughs>
Gizli bir ada var. Orada parkur yapmışlar. Hemen aynen uçağımıza geldik canlar, gizli adaya gidiyoruz.
Ada.
İn arabadan, uçak gelsin. Uçağı da artık güzel sürebiliyorum.
Neresi? Hadi bakalım.
Bak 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 bak.
Hayır, çakılacağız.
Hayır, sana şov yaptım.
Aa, çakılacağız sandım.
Çakılmak yok. Şimdi nereye gidiyoruz biliyor musun? Bak şurada gördüğün yer var ya.
Evet.
Hemen buradan gidip yarış adasına gideceğiz. Yani parkur adasına. Orada güzel güzel parkurda yarışıp para kazanacağız.
Çok sevindim dostlar.
Nasıl ama bak sana bir şov yapayım mı?
Ay dur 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 dur. Ay devrileceğiz. Çakıldık.
Hayır. Uçak kirlenmiş. Biraz yıkayalım uçağı.
Hayır ya, biz balık mıyız, içeri girip girip çıkıyoruz.
Uçağımız kirlenmiş, biraz yıkadık. Oo, tertemiz. Azıcık sıcak oldu.
Gıcır gıcır.
Serinleyelim.
Hayır ya.
Oo, çok sıcak oldu.
Böyle gidilir mi ya?
Biraz serinledik.
Böyle gidilir mi?
<laughs> Bir öncekini de sürememiştim ama nasıl sürüyorum artık.
Evet, şu an harikasın dostum. Gerçekten çok iyi sürüyorsun.
Canlar parkur adasına geldik. Hemen başlangıç yerine gidelim. Gördün mü? Böyle parkur yapmışlar.
Oo, çok iyi.
Bu parkuru bitirdiğimiz zaman mükemmel sayıda para kazanacağız.
Peki bitirebileceğiz mi?
Ben kendime güveniyorum. Hemen iniş yerine. Yüksel yüksel yüksel. Çarpacaksın. Yüksel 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 yüksel.
Ay!
Ay çok güzel. Şimdi nasıl durduracağım bilmiyorum. Şuraya uçağı durdurmam lazım.
Ya aynen, biz sürmeyi biliyoruz da uçmayı biliyoruz, konmayı bilemiyoruz.
Şuraya durdurmam lazım. Anam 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 anam. Ay çok güzel durdurdum. Çok güzel durdurmadım mı?
Ay, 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 çok harika konduk resmen.
Başlangıç yerine uçağı koydum. Bak buradan giderken alacağız.
Resmen konduk içine.
Yarış başlıyor.
Başlıyor. Koş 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 koş. Bu da ne? Bundan zıplayacağız mı?
Aynen. Ana.
Hayır, düştün.
<laughs> Anam ne oluyor? Ha.
Kafamız gözümüz bir yere oynadı ya.
Abi öyle çok zormuş ama. O bele.
Koş koş koş. Koş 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 koş. Bunlar ne, alınmıyormuş onlar.
Alınmıyor ama parkuru zor yapmışlar, böyle ucucuna denk geliyor bak. Ucunda atlamazsan düşüyorsun.
Aa, ay ay.
Tam buraya aldım. Buralarda yanıyor sanırım. Obele, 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 obele.
Hayır hayır hayır. Çok dikkatli olman lazım. Çok dikkatli olman lazım.
<laughs> Bak burada ince çizgiden geçmem lazım. Ben geçerim ki.
Eyvah.
Ben geçerim ki.
Geçemezsin ki.
Geçerim, geçerim, geçerim.
Düşecek ki.
Hayır.
Ya çok dikkatli olman lazım.
Her bir şeyden geçtiğimiz zaman para veriyor checkpoint'ten.
Bu parkuru bitirmemiz lazım.
Bitireceğiz tabii ki. Oyuncağıyla bitirir parkurların hepsini.
Bu parkuru bitirmemiz lazım ama düşmeden.
Obele, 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 obele. Anam bura balonların üstünden geçemeyebilirim.
Ay eyvah.
Balonlar çok zor.
Balonlar çok zor.
Hobele, hobele, hobele.
Hayır, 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 ay, ay.
Ay olmadı.
Kolo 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 kolo. Aynı şekilde.
Kafamızın üstüne çarpma.
<laughs> Aynı şekilde buraya geri geldik.
<laughs> Hobele, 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 hobele.
Biz nereden geldik lan diyor. Hadi. Sakın kayma. Bak ıslaksın, balonlardan çok güzel kayarsın.
<laughs> Burayı da al. Burası çok zormuş.
Hayır, ne yapıyorsun ya?
Hop, anam kafamızın üstüne çakıldık. Ay. <laughs>
Aynı şekilde de bizi oraya bırakıyor ya. Ya bak çok dikkatli ol, hızlı davranma.
Obele, obele, hobele, hobele.
Hızlı davranma.
Oyuncu aile hobele de hızlı davranır.
Hızlı davranma.
Hobele, hobele, hobele.
Ya bak en sonunda yanacak bak.
<laughs>
Sonra pık diye gideceksin.
Hayır, bitirmek üzereyiz.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bak obele.
Allah.
Ada kurma oyununda parkur oyununa döndü oyun ya. Biz ada kurmuyor muyduk canlara?
Aynen ya.
Neyse bu parkurdan da para toplayıp canlara güzel odalarda kuracağız. Ana ana ana.
Hepsi sizin için canlarımız. Hepsi sizin için biraz daha para kazanmamız lazım.
Bak bu checkpoint'e geldiğimiz zaman da yine para veriyor bize. 100.000 verdi mesela. Güzel para.
Allah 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 Allah.
Bu devirde 100.000 kime sorsan güzel para.
Hayır hayır, orada da varmış.
Hobele, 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 hobele.
Hayır.
<laughs> <laughs>
Hık bık zık.
Geldik buraya. Tırman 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 tırman. Hop. Ya oyuncu aile burayı çok kolay geçer diyordum.
Ağacın üstünden gidemiyoruz mu?
Hayır, bu nasıl parkur? Bak şurada hobeleylik yer var.
Ay düşme.
Hobeley.
Düşme. Sakın düşme.
Hayır, düşmeyeceğim tabii ki. Aa, burası çok zor gözüküyor. Bak bu tam hobeleylik.
Oo. Yerden sürünebiliyoruz mu?
Hobele, hobele, hobele.
Yerden sürünseydik.
Hayır, hobele, hobele. <laughs>
Aa, daha da bak burada basamaklar var.
Bu parkurlar bitmiyor ama bayağı zengin olduk canlar.
Allah Allah.
Anam.
Ya düştün ya.
Hobele, hobele, hobele demediğim için düşüyorum bak. Hobele, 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 hobele.
Ya var ya.
Türkçe'ye yeni bir kelime soktum hobele.
Hadi. <laughs> Hayır ya, son dakikada.
Atlama. <laughs> Türkçe'de artık yeni bir kelime var.
Hobeley.
Sözlükte göreceksiniz canlar, hobele. Yakında yazacak. Oyuncu ailenin bir atasözü.
Ya atasözü, ata da sensin.
Evet. <laughs> Hobele.
<laughs>
Bak buradan geçeceğim. Anam, oradan geçmeyecekmişim.
Hayır.
Kötü düştüm. E nereden geçeceğim?
Nereden geçeceksin? Öbüründen geçeceksin o zaman.
Buradan geçeceğim. Hayır, hangisinden geçeceğim? Nereden bileceğim? Bak buradan geçerken düşeceğim. Hayır, düşmedim.
Hayır. Demek ki bu taraf. Ay 3 oldu.
<laughs> Sol sağdaki değilmiş canlar.
Hayır. Düştü. Bak şimdi 2 sağda, şu an 2 sağdan gideceğiz.
İki sağ.
Ortadakini mi denemiştin? Hangisini?
Sağı denedim. Ortadan deneyeceğim. Aha, ortadaki doğruymuş.
Aa. Ya var ya çok.
Hala bitmedi mi?
Ya buraya dokunmadan.
Hayır, dokunmamam lazımmış. Annem çok zor.
Ay ay zıpla.
Hobele.
Yavaş ya ama yavaş ya. Kafanı gözünü yardın hep. <laughs> Bak bak çok yaklaşıyorsun.
Anam heyecan yaptım. Heyecan yaptım. Heyecan yaptım.
Bak çok yaklaşıyorsun, yavaş.
Heyecan yaptım.
Yavaş.
Ay çok zor, çok zor.
Ya yavaş gitsene.
Hobele.
Hayır.
Kestim, kestim, kestim.
Ya hayır hayır. Son dakikada böyle böyle böyle.
Parkur bitmiyor. Bu parkur bitmiyor.
Aynen bu ne ya?
Bunu ne yapacağım? Anam bunlara takılmamam lazım. Bunlara da basmamam lazım. Bunu kim yaptı ya? Kim yaptıysa çıksın ortaya.
Ya ay, bu yapan mühendise <laughs> diyor. Hayır düştün.
Kim yaptıysa çıksın. Kim yaptı?
Geri çıkamıyor mu?
Hobele. Hobele.
Hayır ay çok ucundasın, çok ucundasın, çok.
Hobele. Hobele. Hobele.
Geldik mi?
Hobele geldik geldik.
Geldik. Aa bitmemiş.
<laughs> Birinin bittiğine sevinemiyorsun ki, daha zoru başlıyor.
Aynen değil mi? Bu daha zor.
Hobele. Hobele.
<gasps> Ay var ya o kırmızıya değdiğimiz an yanıyoruz.
Hobele. Hobele. Hobele.
Hayır. Ay.
Kırmızıya basmıyoruz mu? Kırmızıya basmıyoruz mu?
Allah Allah Allah, ağzımızın üstüne yıkıldık.
Kırmızıya basmıyormuşuz.
Hayır.
Çok geriden başlattı.
Olmaz ya. Şuradan kısa yol yok mu? Şuradan şöyle kendimiz dama delemiyoruz mu? Olmuyor mu öyle?
Ferhat mıyım ben, dağları deleyim.
Ay ne var sanki benim için dağları devirsen.
Hobele.
Ya düzgün çıkman lazım.
Bak çok zor. Hobele.
Ah!
Oldu hobele. Bitti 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 bitti.
Harika.
Sonunda bitti canlar.
Evet, finish'i gördük.
<laughs> Kaç para verdi? 300 bin verdi. Hızlı gidiyorum otele. Ölerek mi dedin? Evet bak şimdi otelde doğacağız.
O nasıl bir ölme şekli?
Yokum gel.
Kafamızı gömdük.
<laughs> Otele geri geldik canlar. Şu an ne yaptık biliyor musun otelde? Odalarımızı yaptık, parkımızı yaptık, uçak pistimizi yaptık ve bir sonrakinde helikopter alacağız. Helikopter süreceğiz canlar, bitireceğiz inşallah.
Kardeşim helikopter, papa. <laughs> <laughs> Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
<laughs> Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.